Gamership'le beraber Bedwars oynamaya devam ediyoruz. Hoş geldin Gamership.
Hoş bulduk.
Evet ama arkadaşlar bu sefer
Kapat, yeniden başla. Çok hızlı söyle.
VS atıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şey yapacağız. Oğlum ben ne diyeceğimi unuttum ya. Ha.
Bedwars'a VS yapacağız arkadaşlar.
Evet. Ama ne diyeceğimi unuttum ya.
Evet arkadaşlar hemen de başlayalım.
Ya. Bunu oğlum ben daha başlatmamıştım. Neyse ya. Neyse oyun içinde başlamış. Şimdi başlatayım hatta. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Gamer Chicken'la Bedwars'ta VS atacağız. Arkadaşlar.
Evet.
Ne zaman başlayacak?
Başladık.
Birazdan başlar.
Geçenki eşyaları falan kullanmak var mı bende geçen kalan eşyaları?
Nereye kaldı mı sen baya?
Bende bayağı var hala bak.
Oğlum bayağı kalmış ya. Kullanma bence.
Yok kullanacağım.
Pes. Hayır kullanma ya. Aşırı fazla eşya var. Hani az eşya olsa diyeceğim kullanma.
Sen de al. Ama bunlar zaten çoğu blok ki.
Ya oğlum biliyorum var mı?
Baksana. Blok, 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 blok. Çoğu blok.
Şu blok ama orada altın elma da var. Belki senin canın çok az kalacak. Sen altın elma kullanacağım.
Tamam ama o az eşyalar. O blokları saymazsak benim eşyalarım az kalıyor. Bir de böyle düşün. O da o az eşyalar arasında.
Tam blokları kullanma o zaman.
Blokları niye kullanıyor zaten ya?
Hani kaplamak için kullanırsın belki. Ben kullanırım. Ama kullanmaz işte. Yapacağım, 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 yapacağım. <laughs> Çok savaşacağım. <laughs> Tam başladı kardeş.
Ben mal mıyım? Niye koyayım blokları? Ha şuradan kasılalım da altın set yapalım.
Yani 6 set yapalım, başlayalım. Hemen şurada gereken tüm eşyaların hepsini toplayalım.
Sigara dumanının altında.
Geliyorum. Çalışan. Hop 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 hop.
Evet arkadaşlar. Ha şuraları şöyle yünle kapatalım.
Oo sen ne ara altı set yaptın bu arada?
Ben mi?
He.
Ben de öyle bir eşya var.
Abi. Ama işte eşyalar niye kullanmıyor? Adam direkt altı.
Eşyalar Kerem blokları kullanacağız dedim. Eşyaları değil. Yünle kaplıyorum şu an ben adam gibi. Hem ben de altın set yapmadım ki.
Nasıl yapmadın o?
Daha eşyayı kullanmadım bile.
Nasıl?
Bak.
Al.
Oğlum kullanım demedim mi?
Al. Daha kullanmadım bile. Öyle bir eşya var dedim. Şimdi kullandım ama. Arkadaşlar ben birazcık daha hemen.
Ya şimdi bana gelecek, ben göt gibi kalacağım ortada ya.
Arkadaşlar. Oğlum beni. Ha tamam doğru, ben direkt altı set oğlum elmas set zannettim. Arkadaşlar vallahi çok seviniyordum. Burada kalsın. Ondan sonra da yatağın etrafına.
Abi, ama herkes kasıldıktan sonra başlayacak ya.
Yani yatağı kaplayalım. O zaman ondan sonra başlasın.
Abi herkes kasılsın çünkü ben daha şey yaptım, bekle tam kasılmadım.
Ama şöyle bir şey de var. Sen kasılasaya kadar ben de kasılacağım. Bir de böyle bir şey de var. Ben daha fazla iş alabileceğim.
Hayır olamaz, hadi hadi hadi. Ben daha blok da olacağım, olamaz.
Ben hayvan gibi kapladım. Telefona bakmak yasak bu arada.
Ya arkadaşlar ama şimdi önceden aldığı eşyalara kullanıyor.
Daha önce almadım bu arada arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, zaten videonu izlersin. Daha önce almadım. Daha biraz önce aldım.
Ben biraz önce de şimdi oğlum. Şimdi de bence ele baş.
Kerem, arkadaşlar Kerem çok ağlıyor.
Ağlamakla alakası yok bu arada.
Çok ağlıyorsun. Acayip ağlıyorsun ya.
Ağlamıyorum abi, ağlamıyorum.
Ay bak gördünüz mü? Ağlamasa böyle inkar etmezdi.
Hayır tamam. Ha, o zaman sen de ağlıyorsun. Bana göre sen de ağlıyorsun.
Haklısın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kişileri böyle susturabilirsiniz.
Aynen.
Değil mi? Hala ağlıyor. Oy. Ay arkadaşlar birazcık <laughs> fazla bile koydum. Arkadaşlar en iyisi ben böyle elle kapatayım, yoksa kapanmayacak. Hemen şöyle. Okidoki bence ya. Nasıl arkadaşlar? Aa ne diyor?
Uy ne biçim kaplamış ya. Çok zor.
Ne?
Oğlum o ne?
Ne diyor oğlum?
Oha iç tahtayla. İçinde
Lan! Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Onun içinde de taş vardı bu arada, haberin olsun.
Oğlum ben nasıl yendim seni?
Ah, çok umurumda.
Ay hayvan gibi var ya.
Ne yapayım birader?
Yoksa abi sen o sürede imkanı yok. Abi imkanı yok.
Sen de alsaydın.
Ay ben aldım da gitti. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Ben ne yapabilirim?
Tamam ben bir daha aldım. Sen düşünerek alsaydın ya arkadaşlar.
Ben... Abi ben nereden bileyim öyle?
Hayranlarım benim çok istiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ay ben videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar çok ağlıyor, vallahi ağlıyor.
Bununla yayınlıyorum. Bu da video durdurulmuş kalmış bile.
<laughs> Video çekmemiş. Arkadaşlar Kerem'in çekimini çekmedi yani Gamer Chicken çekmedi videoyu benden izleyebilirsiniz. Evet. Şu kukla ne işe yarıyor biliyor musun?
Ama böyle falan.
Bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum ama.
Oho. Arkadaşlar Kerem. Neyse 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 Kerem'de sıkıntı yok. Bunlar ne oğlum ben? Ha şuraya ne falan. Bir de gelmiş şey diyor. Oo güzel şey yapmış falan diyor. Oha bu nasıl yapıyor? Ben sonradan fark ettim bir de ya. Ne. Oo hiç kaplamamış yeşil.
Lan! Hayır, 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 hayır. Hayır yeşil.
Ne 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 ne.
Oğlum var ya, bir an benim bölgeye geldim sandım.
Ne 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 ne.
Derken ne diyor
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Hayır ya. Arkadaşlar tüm eşyalarımı düşürdüm. <laughs> Arkadaşlar sıkıntı yok.
arkadaşlar sonunda.
Ben yine yeneceğim onları. Onu.
Ben şimdi kuklayı kullanacağım.
Ya her şeyi sakladım arkadaşlar.
Oğlum.
O eşya çok nadir de bulunsa her şeyi sakladım ve tüm eşyalarım artık bende var.
Ay bu arada kuklanın ne anlama geldiğini artık anladım ki sanki.
Ben de biliyorum. Ama ben bu kuklanın nasıl içine geçeceğim arkadaşlar?
Oy çok iyi ya.
Ben kuklanın nasıl içine geçeceğim bilen var mı?
Oğlum nerede buraya gel. Tamam
Şu an bu kuklanın içine geçiliyor diye biliyorum arkadaşlar.
tamam. Oğlum bu arada abla çok fena.
Neyse ben burada 2 dakika AFK'yim.
Abi o çok fazla kaplamışsın ki yani şimdi.
Kendi yerimde.
Nasıl şey yapıyor? Çok zor bir şey. Ayşe sen de kendi... Tamam.
AFK'yim ben Kerem.
Kuklan. Hayır o kuklan değil mi? Hayır. Hayır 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 hayır.
Gel buraya. <laughs>
Tam tam abi vurma ben tam. Bu atakızımı aldı lan. Atakızımı aldı lan. Al.
Hayır. O elimdeki çubuğu kullanıyorum.
Ay çıldıracağım.
Aşağı düştü arkadaşlar. Aşağı düştü arkadaşlar.
Abi çıldıracağım.
Aşağı düştü.
Abi tamam al. Abi al. İmkanı yok. İmkansız bu arada almam.
Koş.
Yarrak alırım.
Koltuğa vurma. Koltuğa vurma arkadaşlar. Kerem yarram falan diyor. Çok ayıp.
Nasıl alırım ben böyle oğlum? Nasıl alacağım? Elinde çubuk o.
Gen 2 Holiday.
Al hatta bak bekle sana yardımcı olayım.
Oo arkadaşlar. Yeni Kerem diye birini aldım ekibe. Nasıl? Güzel mi? Selamun aleyküm.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen ha? Ne?
Merhaba.
Aa aşağı atladık gerizekalı. Ben de arkandan düştüm bu arada işte. Neyse arkadaşlar Kerem sen başlamamış. Biz bir el daha atalım. Hem o sırada belki o VS'nin sırasında belki o da alır eşya. Gerizekalılık yapmaz belki lobiye dön diyoruz arkadaşlar. No, lobiye dön dedim.
Ben gelecek turdayım.
Ne diyor? Neyse arkadaşlar ben başka bir çekmeyeceğim. Çok sıkıldım.
Bundan sonra.
Evet. Hadi arkadaşlar 10 dakika olsun da kapatayım.
Kaç dakika?
Level 24 falan diyor.
Kaç dakika? Kaç? Hadi.
10.
Hadi abi çıksa. Çıkardım.
Bu ne arkadaşlar, ben burada bir şeyler buluyorum.
Çalış çan, çan, çan. Ya sen niye çıktı?
Arkadaşlar oğlum ben çıkacağım, videoyu kapatacağım da o yüzden. Arkadaşlar bak yetenekler falan buradan giriliyor.
Çalışcan, çalışcan,
Dur dur. Arkadaşlar 10 kere 150 bence değer. Bakalım bu kutu ne işe yarıyormuş arkadaşlar. Bunlar ne oğlum? Bir sürü şey verdi. Neyse arkadaşlar. Yetenekleri falan mı yapılıyor arkadaşlar acaba?
çalışcan, çalışcan. Sigma.
Rün. Ha, buraya koyuluyor. Geldim.
Sigma. Neyse.
Arkadaşlar ben şunları koyup bir tekrar açacağım videoyu.
Ben bir tuvalete gireyim.
Arkadaşlar böyle oluyor. Set dediğim zaman da hepsini direkt böyle koyuyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu buraya kadar da. Haydi bay bay.